Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanım, basınımızın çok kıymetli güzide temsilcileri, Hatay ilçemizin, Hatay ilimizin on beş ilçesinden gelen çok kıymetli dernek başkanlarımız, ilçe temsilcilerimiz, çok kıymetli muhtar arkadaşlarımız, yaklaşık on beş gün önce HATSU Genel Müdürü ile yapmış olduğumuz istişare toplantısında Hatay Muhtarlar Derneği olarak Hatay ilimizin genelinde mahalle muhtarlarımızın taleplerini karşılama açısından HATSU Genel Müdürümüzle bir istişare toplantısı gerçekleştirdik. HATSU Genel Müdürümüz de bizlere bilgilendirme toplantısı yaptı. Biz de bunu Hatay ilimizin çok kıymetli dernek başkanları ve ilçe temsilcileri ve kıymetli yönetimimizle birlikte basınımıza ve halkımıza duyurmak istedik. Muhtarlarımız malumunuzdur, yaklaşık üç yıllık bir süre geçmesi üzerine mahallelerine hizmet götürme adı altında taleplerde bulunmaktadır. Büyükşehir Belediye'miz, HATSU ve ilçe belediyelerimizden malumunuzdur maddi imkansızlıklar bunlara çok fazla el vermemekte. Tabii ki muhtarlarımız mahallelerine talep, e, hizmet getirme adı altında ciddi anlamda yoğun bir şekilde talepte bulunuyor. Biz de bir basın açıklaması yapmayı gereği duyduk. Şimdi müsaadenizle basın açıklamasını okumak istiyorum. yirmi üç sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihinde Genel Müdürü, Genel, HATSU Genel Müdürü Muhammed İkbal Polat müdürüm, müdürümüz, müdür yardımcılarımız Hüsnü Karayağzan ve Ramazan Bozkurt ile yapılan toplantı sonucu halkımızı bilgilendirme amacıyla basın açıklaması yapmaya gereği doğmuştur. Toplantıda HATSU'nun içinde bulunduğu ekonomik sorunlar, elektrikten akaryakıta, vergi giderlerinin demir ve çimento zammına kadar genel bir değerlendirme yapılmıştır. HATSU bir kamu kurumudur. HATSU'nun tek gelir kaynağı su iletim bedellerinden oluşmaktadır. Buna rağmen Kasım iki bin yirmi bir Genel Kurulu'nda su fiyatlarının yüzde yirmilik bir indirime, indirime gidilmesi bir talihsizlik olduğunu ve bu indirimin vatandaşlarımız açısından yarar olmadığını, aksine vatandaşlarımız ve biz muhtarları zor durumda bıraktığını belirtmek isteriz. Özellikle sahada yapılması gereken çokça taleplerimiz varken bu koşullarda taleplerin yerine getirilmesinin HATSU açısından anlaşılır olduğunu düşünmekteyiz. Şöyle ki, işletme giderlerindeki artış, artışa karşılık yapılan bu su indirimi ile birlikte kurumun zarara girmesinin yanı sıra vatandaşlarımızdan biz muhtarlara gelen talepleri HATSU karşılayamaz duruma gelmiştir. Bu fiyat artışları sadece HATSU'da değil, Hatay'ımızın her alanında, her alanında derinden hisset, hissettiğimiz de ayrı bir gerçektir.
Her geçen gün zamlarla uyandığımız bir ekonomide ve HATSU'nun borçlarla boğuştuğu bir ortamda yüzde yirmilik indirimin hiçbir açıklaması olamaz. Bir nokta metrekare su maliyetinin on üç T L olduğu bir yerde dört lira nokta sıfır sekiz T L üzerinden satışının yapılması HATSU'nun her geçen gün daha zarara uğradığını kanıtıdır. Ve bizler bunu üzülerek görmekteyiz. Örnek, örneklendirecek olursak, bugün bir markette girdiğimizde bugün aldığımız ürün yarın aynı fiyatta kalmıyor. Hepimiz bu, bunu somut olarak yaşıyoruz. Yaptığımız araştırmada Hatay'ın su fiyatlarında otuz büyük şehir arasında en son sırada olduğunu görmekteyiz. Su fiyatları etkileyen unsurlara baktığımızda Ocak iki bin on yedi Ağustos iki bin yirmi iki yılları arasında elektrik fiyatlarına yüzde beş yüz doksan yedi artış gerçekleştirilmiş. Sadece iki bin yirmi bir Aralık ayında bugüne yüzde iki yüz yetmiş oranında artış gerçekleştirilmiştir. Ocak iki bin on yedi Ağustos iki bin yirmi iki yılları arasında benzine yüzde üç yüz kırk üç, motorine ise yüzde üç yüz seksen beş oranında bir alış artış gerçekleştirilmiş. iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir yılında bu yana benzine yüzde yetmiş beş, motorine ise yüzde yetmiş üç nokta altmış bir oranın arttırılmıştır. HATSU'nun en temel malzemelerinden biri olan demir ve çimentoya baktığımızda Ocak iki bin on yedi Ağustos iki bin yirmi iki yılları arasında demir, demire yüzde yedi yüz on dokuz nokta altmış yedi, çimentoya ise yüzde on beş, yüzde üç yüz on beş nokta yirmi beş oranında bir artış olmuştur. Ocak iki bin on yedi Ağustos iki bin yirmi iki yılları arasında içme suyu döşeme birim fiyatlarında yüzde üç yüz kırk beş oranında bir artış olmuştur. Ocak iki bin on yedi Ağustos iki bin yirmi iki yılları arasında kanalizasyon döşeme birim fiyatlarında yüzde iki yüz yirmi bir oranında bir artış yaşanmıştır. Bu üç haneli artış oranlarına baktığımızda, baktığımız zaman su birim fiyatlarının çok düşük olduğunu ve kurumun hizmet noktasında ciddi derecede etkilendiğini, bu su fiyatları ile HATSU'nun hizmet yapmasının, yapmasının ve bizim taleplerimizi karşılamasının hayatın olağan akışına aykırı olduğunu belirtmek isteriz. HATSU çalışanlarının maaş ödeme zorlanırken yatırım yapması veya vatandaşın taleplerini karşı, karşılaması beklenemez. Toplantı HATSU'nun kredi, personel, vergi, akaryakıt, elektrik, araç kiralama, su bakımı için kullanılan kimyasal büyükşehirden önce gerçekleştirilmiş ve HATSU'ya devredilen borçlar, faiz, kur farkı ödemeleri sadece iki bin yirmi iki Temmuz ayında ayındaki bu sabit ödemesi yüz on altı milyon iki yüz yirmi beş bin T L T L olarak sahadaki diğer giderlere de ekle, ekleyerek bu ödemelerin yüz kırk milyon T L seviyesine ulaştığını Sayın Genel Müdürümüzden öğrendik. Sonuç, biz muhtarlar olarak şunu belirtmek isteriz ki HATSU hepimizin kurumu, bu ülkenin bu ülkenin kurumu. HATSU siyasi bir kurum olmadığı gibi HATSU siyasilerin güçlerini sergileyecekleri bir alan değildir ve olmamalıdır. Bu nedenle HATSU Genel Kurulu üyelerinin ve siyasi siyasilerin HATSU'nun içindeki bulunduğu ekonomik sorunu nazara alarak gerçekçi, akla yatkın ve günümüz ekonomisine uygun bir tavır almalarını beklediğimizi belirtmek isteriz. Hatay Muhtarlar Derneği olarak teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, çok kıymetli değerli basınımız, sevgili başkanım.